Merhabalar Tuz Gölü T V takipçileri. Şu anda Eşmekaya Sazlığı olarak bilinen ama Eskil'e bağlı Böğet Köyü'ne daha yakın bir alandayız. Burada geçtiğimiz günlerde muhtarımla bir gezinti yaparken arazide bir yarığın içerisinden buharların çıktığını fark ettik. Sonra geldik muhtarımla birlikte inceleme yaptık. Ee, dışarıda e, eksilere varan, eksi üçlere, dörtlere varan sıcaklar e, vardı o gün biz geldiğimizde. Bugün de beş derece sıcaklık var e, ve o ortam içerisinde çok sıcak, adeta termal bir e, hamamı andıran bir ortamın olduğunu gördük ve e, biz o yarıkların çevresini incelediğimizde o yarıkların çevresinde de e, yosun benzeri çeşitli otların bittiğini gördük. Şu anda Ocak ayındayız ve Ocak ayının artık ortalarına doğru varıyoruz ve ciddi bir e, soğuk var dışarıda. Biz e, ben biraz önce termometreyi buraya bıraktım ve dört buçuk beş derece arasında bir sıcaklık var şu anda ve biz termometreyi aynı zamanda e, şeyin içerisine bıraktık. Borunun içerisine ve borunun içerisindeki sıcaklığı ölçüp sizlere göstermek istiyoruz bu noktada. Çünkü o sıcaklığın e, dışarıdaki sıcaklıkla içerideki sıcaklığın farkını görün ki buranın termal bir su alanı olabileceğine dair belirtileri de sizlere kameralar karşısında göstermek istiyoruz. Bizim yetkililerden ricamız şu. E, çevremizde çok e, alanda da var bu termal e, sular ve e, böyle sağlık merkezleri. Bu bölgede de bu kışın ortasında çıkan bu buharla birlikte burası bir termal e, saha haline getirilebilir ve burası ciddi bir turizm olanağı olarak kullanılabilir. Bundan dolayı yetkililerin bunu değerlendirmesini ve bu konu hakkında da adımların e, icra edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi o kameranın karşısında sizlere e, birkaç dakikadır içeride duran o halen buharın çıktığı kameralara belki yansıyordur, belki yansımıyor, yansımıyordur. O buharın çıktığı e, şey yapacağız. E, muhtarımdan biraz yaklaşmasını rica ediyorum. Bakın, biraz önce dört buçuk derece olan alan şu anda yirmi iki nokta üç derece sıcaklık var.
Allah Allah.
Şu anda bu sıcaklığı evlerde sağlamak için e, yani neredeyse e, elli beş altmış derece e, işte doğalgaz kombileri açılıyor.
Evet, evet.
Bu sıcaklığa erişmek için. Şu anda yirmi iki nokta dört sıcaklık içeride birkaç dakika kaldı ve olan sıcaklık bu.
Evet, anladım. Dört derece. Anladım, anladım. Şöyle kaldı. Orası.
Sıcaklığı e, kamerada daha iyi gösterebilmek için, çıkan buharı daha doğrusu daha iyi gösterebilmek için muhtarımla birlikte bir boru koyduk. Fakat bu alanda birkaç tane daha yarıkta aynı şekilde böyle e, dumanlar çıkıyor ve e, biz bu alanı kaybetmemek adına muhtarımla birlikte buraya bir boru koyduk ve burada bu şekilde sıcaklığı, buharı belli bir alandan çıkarmaya çalışıyoruz. Hı. Ve tekraren yetkililere buradan seslenmek istiyoruz. Ee, Eşmekaya Barajı gerçekten bizim bölgemizin en önemli e, sahalarından birisi, alanlarından birisi. Maalesef ki buraya bir çalışma e, yapılmak için, yıllar önce çalışma yapılmak için e, belli projeler geliştirildi. Fakat sonrasında bu projeler iptal edildi ve yarıda kaldı.
Ama böyle bir çalışmayla burada var, ileride var. Onların da görüntüsünü siz evet, e, kameranın evet, arka plana evet, koyacağız. Evet. Bu alanda var. Üç tane alanda bu şekilde buhar çıkan bölümler var. Biz bu bölümleri kamera arkasına da ekleyeceğiz. Biz yetkililerden burada eğer bir termal su varsa bunun sağlık turizmi olarak kullanılarak çıkarılması ve bu bölgeye bir e, bu termal suyun kullanılabileceği bir e, şeyin yapılmasını, tesisin yapılmasını talep ediyoruz.
Böğet Köyü Muhtarı Mustafa Özkan. Şu anda biz Eşmekaya Sazlığı'ndayız. Geçen e, buraya birkaç gün önce burayı gezmeye geldik, bir dolaşıyorduk. Burada buhar e, çıktığını gördük. E, buharın yanına vardığımızda burada da daha önceden burada bir göz vardı. Kaynak suyu yani. Bura en son kuruyanlardan birisi bu yeri. Bu yerde, bu arazide de biz tabi yıllardır çocukluğumuzdan beri burada geçtiğinden burayı bildiğimiz için bu buharı şöyle bir inceledik. Acaba bu su termal mı diye düşünüyoruz. Ben yetkililere diyorum ki yetkililerin gelip burayı bir incelemelerini istiyorum. Gerçekten e, o buharın çıktığı sıcaklığı şöyle elimizi soktuğumuzda bayağı bir sıcaklık geliyor. İki, e, bir de şu şeyi var. E, etrafında ağızlarında böyle yeşil otlar e, canlanmış. Yani o sıcaklığın şeyinden yeşillikler var. Yani buranın bir yetkililerden gelip inceler, belki de bir termal suyu olduğu e, olabilir düşüncesiyle buranın bakıp bir incelenmesini istiyorum.